E-fatura elektronik olarak karşı tarafa gönderilen belgedir. Fakat e-arşiv kapalı devre çalışmaktadır. Bu sebeple bir arşiv oluşturduğunuzda bunu bir şekilde ilgili firmaya ulaştırmanız gereklidir. Bu amaçla sisteme e-fatura veya arşiv oluşturulduğunda ilgili firmaya otomatik mail gönderimi özelliği eklenmiştir. Sistem fatura doğrulamadan 10 dakika sonra otomatik olarak faturanın PDF'ini de içeren bir bilgilendirme maili gönderecektir. Örneğin görebiliriz. Bu şekilde. Muhasebe, yapılandırma, fatura ayarları, e-fatura otomatik posta gönderimi menüsüyle ulaşabileceğiniz ekran üzerinde bu maillerin şablonlarını, hangi durum ve hangi teslimat türünde gönderileceği ayarlarını görebilir. İsterseniz üzerinde düzenlemeler yapabilirsiniz.